Lan bir ses var. Lan tuğla mı o? <laughs> Ben de tuğlayla vurabileceğini mi sandım? Lan bir şey daha geliyor. Koskoca evmiş lan ama onu böyle yok ettim. Benden iyi kimse evleri ve binaları yok edemez. Çünkü artık ben bir inşaat yok edicisi olmaya karar verdim. Evet XO ailesi, biliyorsunuz hayatımızın mesleklerinden birisi inşaatçılık. Ne yaparlar? Ev yaparlar. Ama bense bu oyunda anti inşaatçı olacağım ve yapılan evleri yıkacağım ve yok edeceğim. Çünkü bu inşaatçılar çok iyi evler yaptıklarını düşünüyorlar ve kimsenin onu yok edemeyeceğini düşünüyorlar ama ben yok edebilirim. Ve onlara bunu göstereceğim.
He he, sen mi beni yok edeceksin lan?
Seni var ya mahvedeceğim, mahv. Öyle bir yok edeceğim ki böyle bir şey görmedin.
Beni kimse yok edemez. Hele sen asla yok edemezsin çünkü bir eziksin.
Ben seni yok edemem ama tamam, sen şimdi göreceksin. Arabamdan kancayı fırlatıyorum bakalım. Oo bak bak şu kancanın büyüklüğüne bak. Şimdi işim bitti, hiçbir şansın yok. Buradan gelip kancayı da şuraya çakayım. Lan çakamadım. Lan yanlış yere çaktım, umarım kırabilirim.
Ne oldu, korktun mu?
Senden mi korkacağım lan? Ben var ya ben dünyadaki en manyak inşaat yıkıcıyım.
Ben daha manyağım ve beni kimse yıkamaz.
Demek öyle, o zaman şimdi göreceğiz.
Çakayım mı abi?
Çek bakalım oğlum hadi. Çekiyoruz. Kırıl lan.
Ne oluyor lan? Lan!
Of hadi yok ediyoruz. Hadi kırıl. Lan duvar niye kırılmıyor?
He he, yıkamıyorsun ki.
Lan nasıl kırılmıyor ya? İp duvarın içine girdi lan, kırıl.
Abi çekmek çok zor.
Hadi oğlum hadi araba çek lan şunu.
Beni kimse yıkamaz demiştim.
Resmen kıramadım ya. 0 yıldız aldım. Dur lan şimdi bir daha yapacağım, ona haddini bildireceğim. Benim daha manyak olduğumu görecek.
Ne oldu? Geri mi geldin? Ezik, ben daha manyağım.
Sana şimdi haddini bildireceğim lan. Bu sefer kancayı sağdan götüreceğim şöyle. Bu taktiği yenisini de görelim bak. Şöyle üstte de taktırırsam.
Bay bay ezik.
Gazlıyorum abi.
Hadi bakayım gazlayalım.
Beni asla yok edemezsin.
Göreceğiz. Hop çekiyorum çekiyorum. Hop of. Bir tane duvar kırılıyor. Hadi oğlum hadi oğlum.
Gene yıkamayacaksın ki ha ha.
Sen şimdi görürsün. Oo yıktık yıktık.
Hayır, nasıl olur bu?
Ben daha manyağım demiştim. Teslim oluyor mu lan?
Tamam tamam efendim, ne olur teslim oluyorum.
Heh, güzel bakayım. Kaç yıldız almışız bakayım. Of 3 yıldız. Hak ettik zaten. Benim daha manyak olduğumu gördü. Bak sen şuna, yeni araba da açıyoruz şu anda. Gerçi bizim kamyonetimiz çok güzel ama kesin bu araba daha güçlüdür. Çünkü şimdiden çok güzel duruyor. Bakalım sıradaki ezik bina kimmiş? Onun ağzını burnunu kıracağım. Aha, bu bizim arsamız mı? Buraya kendi evimizi kurabiliriz. Hemen 300 lira vereyim o zaman, şöyle bakalım. Kendi evimi kurmaya başlayayım yani. Sonuçta başkalarının yaptığı binaları kırarak para kazanıp sonra kendi evimizi yapabiliriz.
Dünyadaki en güzel iş.
Gidelim bakalım bölüm 2'ye.
Ha ha ha. Şu gelene de bakın. Beni yok edebileceğini sanıyor.
Bina abi.
Ne oldu lan, korktun mu? Benim gibi manyak binayı görünce.
Korkmadım lan. Ben var ya ben dünyadaki en manyak inşaat yıkıcıyım. Sen şimdi göreceksin.
Beni kimse yok edemedi. Sen de yok edemeyeceksin.
O zaman şunun haddini bildireyim de görsün. Hop bak şimdi. Etrafından şöyle gezdiriyorum ipi. Lan ipimin şeyi bitiyor. Oo buraya taktırdım. Güzel taktırdım şu an.
Ben bunu nasıl çekeyim abi ya?
Bana bak lan mavi ezik kamyonet. Son gücünü kullan, tamam mı oğlum?
Yani umarım abi. Bütün osuruk gücümle çekmeye çalışacağım.
Senin osuruk gücün mü var lan?
Evet, egzozumla osuruyorum.
O zaman osur bakayım.
Oo manyak osuruyor, şuna bak. Çok iyi.
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Oo dev gibi binayı yıktık lan. Resmen yok ettik ha. Hiçbir şansı kalmadı.
Osuruğum işe yaradı. Ha ha. İyi ki o kuru fasulyeli benzin içmişim.
Kuru fasulye benzin mi içtin? Kaç yıldız aldık bakalım? Hop 3 yıldız ha, hak ettik ya. Dev gibi binayı yok ettik resmen. Ve yeni arabamızın da %50'sini açtık. Neredeyse almak üzereyiz. Kendi evimizde yapmaya devam edelim. 350 lirayı verdim bakayım, 15 liramız kaldı. Oo çok güzel tavanını yaptık ya. Gelsin bakayım sıradaki bina. Hemen ağzını burnunu kırayım.
Uy, sen de kimsin lan?
Az önce iki tane devasa binayı yok eden kişiyim ben.
Ne? Kardeşlerimi sen mi yok ettin?
Onlar senin kardeşin miydi lan?
Binalar nasıl kardeş oluyor ya?
Şöyle kardeşim oluyorlar. Üçümüzü de aynı usta yaptı. Ustalar aynı olunca biz de kardeş oluyoruz mecburen.
Allah Allah.
O zaman seni de yok etmeliyim.
Beni mi? Kardeşlerimi yok edebildin diye beni de yok edebileceğini mi sanıyorsun? Bunu yapman imkansız.
Onlar da öyle demişti. Bak ben çok manyağımdır. Teslim ol, yok etmeyeyim.
Yok edemezsin ki.
Tamam la gel o zaman. İlla diyor ki ağzımı burnumu kır bak. Şöyle gidiyorum buradan. Bunun var ya tavanına çakacağım lan çiviyi. Bak şu tavana doğru. Tavana çaktım, gördün mü? Hadi geberme şimdi göreyim. Son uyarım bak, teslim oluyor musun?
Hala yok edebileceğini sanıyor beni ya. <laughs>
Yok edelim bu artist abi, uyuz oldum buna ya.
Vallahi ben de oğlum. Gazlayalım o zaman, gazla lan.
Beni kimse yok edemez. Aa!
Oha yok ettim lan direkt. O kadar güzel bir yere taktırmışım ki tek attım.
Nasıl olur bu?
Aga be yerde geberdi. Kaç yıldız aldık bakayım? Oo 3 yıldız, işte bu mükemmel. Ve yine arabamızın da 4'te 3'ünü açtık şu an. Bir bölüm sonra artık gelmiş olacak. Ödülümüzü seçiyorum, ortadaki olsun bakayım. Ne olmuş neymiş o bakayım, 750 lira. İyi güzel geldi, en azından 250 gelmedi. Bir de özel kanca varmış, keşke o gelseydi ya. Ama neyse olsun, bu da güzel. Tam 1100 liramız oldu. Bu sefer eve harcamayacağım, arabamıza harcayacağım. Bence bayağı işimize yarayacak. Gelsin bakayım sıradaki ezik bir göreyim.
Göreyim bakayım.
Oha lan bu demir mi?
Demek yaşlı su kulesinin karşısına geldin ha?
Yaşlı su kulesi mi?
Evet, beni yüzlerce yıldır herkes yıkmaya çalışıyor ama kimse başaramadı.
O zaman sonunda doğru kişiyi buldun ihtiyar. Çünkü seni yok edeceğim.
Sıkıyorsa gel lan, beni yok edebileceğini mi sanıyorsun? Hem de bu ezik kamyonetinle.
Evet şu an ezik olabilir. Ama benim tam 1100 liram var. Ve şimdi onunla bizim kamyonetimizi geliştireceğim. 125 lira verip arabanın gücünü 50 beygire arttırıyorum. Çok daha güçlü oldu. Hatta şimdi 300 daha verip 55 beygire çıkartıyorum. Bir de ipimizin uzunluğunu arttırıyorum. 3 metre. Bir 3 daha arttırdım, artık 21 metre oldu toplam uzunluğu. Ne oldu artık, korkuyor musun?
<laughs> Beni yok edemezsin evlat, anla artık.
Sen kaşındın bakalım. Sana pes ediyor mu diye sormayacağım bile. Seni direkt yok edeceğim. Artık 21 metrelik ipimizle direkt gidiyorum. Şöyle bak etrafından gezeyim böyle etrafından. Oha bu bayağı büyükmüş lan. İpim bitti. Ne yapacağım? Vallahi bitti ip. Aa lan düştü yapam oraya. Düştü düştü.
İstersen pes et. Bırak git. Boş yere zarar görme.
Burada zarar görecek tek kişi sensin lan. Çekiyorum.
Gazlıyorum abi, artık çok güçlü hissediyorum.
Hadi bakayım oğlum. Gazla. Lan demiri kırmaya çalışıyoruz. Of demiri kırdık. Hadi. Hadi bir ayak daha kaldı. Kıralım onu da.
Aa, çok zor bu.
Lan hadi yıkıl. Oha tek ayağının üzerinde kaldı lan, yıkıl artık.
Demiştim evlat.
Lan mal seni.
Düştü, yıkıldı. Tam artistlik yapıyordu. Nasıl yıkıldı? Direkt 3 yıldız aldık ha. Öyle demir kule falan anlamam ama yok ederim. Bizden manyak olduğunu düşünüyor ya. Ve yeni arabamızı da açtık. Şuna bak, bembeyaz mükemmel duruyor. 660 liramız oldu şimdi. Bunu 400 lirası evimizi biraz daha geliştirelim bakalım şöyle. Yapalım evimizi. İnşaatı, minşaatı, her şey yapılsın yani. Oo. Tavana güzel böyle çatımızı da çektik. Artık su da giremez. Mükemmel oldu.
Selamun aleyküm. Ben de hatırladın mı?
Sen kimsin ya?
Ben ilk yıktığın ezik bina. Kendimi geliştirip geri geldim lan.
İlk yıktığım ezik bina mı? Kendini nasıl geliştirdin lan?
Sen beni yıktıktan sonra yerdeki betonları emmeye başladım. Onları emdikçe daha da çok büyüttüm kendime ve geliştirdim. Sıkıyorsa şimdi yık bakalım beni görelim.
Bak çok artist konuşuyorsun, yıkarım.
Hadi yık lan yiyorsa. Ben senden daha manyağım artık.
Kimse benden daha manyak olamaz lan. Haddini çok aştın, gel bakalım buraya. Yeni arabamız ve tam 21 metrelik ipimizle bir şansı olduğunu sanıyor. Bak gene aynı taktiği yapacağım. Soldan gideceğim, tavanına taktırtıracağım. Bak şuradan tavana hop taktım. Ama bu sefer biraz daha ileri taktım, daha güzel kavradı.
Yıkamazsın ki, hiç şansın yok.
Sen kaşındın lan.
Oha abi, kendimi çok güçlü hissediyorum lan. Ne güzel oldum. Çok da yakışıklıyım ha.
Vallahi çok güzel oldu lan kamyonet. Gerçi artık kamyonet değilsin, böyle beyaz manyak bir şey oldun ama gene de çok güzel. Hazır mısın çekmeye?
Hazırım abi, yok edeceğim onu.
Edemeyeceksiniz ezikler.
Hala artistlik yapıyor ya. Hadi bakalım çekelim o zaman. Çekiyoruz ipi. Of direkt kırdık. Bak ya şu tavandan taktırma iş çok işe yarıyor Express. Vallahi çok işe yarıyor.
Oha, duman çıkartıyorum tekerlekten, şuna bak.
Yuh lan, ne kadar güçlüsün.
Vallahi çok fenaymış ya bu araba.
Gerçekten yakıştı. Kaç yıldız aldık bakalım? Tabii ki de 3 yıldız. Mükemmel. Bize artistlik yapan her bina yok edilmeyi hak ediyor. Benden manyak olduklarını düşünüyorlar ya. Beyin arabada açıyoruz bak şu an %25 olmuş ve özel sandık geldi. Bakalım ne çıkacak içinden. Açılıyor. Ne geldi? Oha, yeni ip geldi. Kırmızı beyaz. Çok güzel duruyor lan. Şimdi 720 liramız oldu ama bunu eve harcamayacağım. Arabamızın gücünü arttıracağım veya ipimizin uzunluğunu bakacağım. Hangisi daha çok lazımsa. Şimdi gelsin bakalım sıradaki kurbanım. Onu da bir ağzını burnunu kırayım.
Oho.
Ha ha ha! Sen misin lan o herkesi yok edip geçen?
Evet benim, ne olmuş?
Ben evlerin en manyağıyım ve beni yok etmek uzaya çıkıp osurmak gibi bir şeydir.
Nasıl bir şeymiş o?
Yani imkansız bir şey.
Nasıl lan, ben bir kere uzaya çıkıp osurabilirim.
Yo, osuramazsın.
Oğlum çıkarım uzaya, osururum zort diye.
Ama uzayda osurursan astronot kıyafetinin içi leş gibi kokar ve boğulursun.
Doğru diyor lan. Astronot kıyafetin içinde osurursam evet kıyafetin içinde leş gibi kokar ve boğulmaya başlarım.
Ama sonuç olarak imkansız değil.
Bence imkansız.
Sen sana evsin nasıl osuracaksın ki?
İşte o yüzden benim için imkansız yani. Ve ben senin daha manyağım. Beni nasıl yok edemezsin lan artık bunu.
Sen benden daha manyaksın. Tamam şimdi göreceksin lan. İpimizin uzunluğunu biraz daha arttırıyorum bakayım şöyle 24 metre oldu.
Seni ip mip kurtarmaz kardeş.
Şimdi göreceğiz bakalım. Hadi oğlum yeni ipimizi fırlatalım şöyle. Kırmızı beyazdan çok havalı. Oo bak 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 bak. Arkalara doğru ipi gezdiriyorum böyle. Bu da amma geniş evmiş ya. Tamam şuraya taktırdım şu an. Yıkabilmemiz lazım.
Yıkamazsın ki.
Hadi oğlum çek.
Abi bu çok sağlam duruyor ya.
Oğlum korkma bak, sen rahat ol. Çek yeter.
Hı!
Hadi oğlum hadi oğlum, çekiyoruz çekiyoruz.
Aa, ne oluyor ne oluyor? Yıkamıyorsun ki. Aa.
Hani yıkamıyordum lan? Oo, yıkıldı komple. Komple yıkıldı. Çok güzellere taktırmışım ha. Bakalım ne kadar gelecek. 3 yıldız geldi. 3 yıldız. Komple yok edip ağzını burnunu kırdık. Bir de bize artistlik yapıyordu. Şimdi ödülümü seçiyorum. Daha önce ortadakini almıştım böyle. En iyi ikinci şey gelmişti ama böyle eğer solda gene güzel bir şey varsa kaçırmak istemem. Hadi bakalım sol diyeceğim. Umarım kanca gene oradadır. Seçtim bakayım sol tarafı.
Lan ortayı seçecektim. Yine
Ne güzel muz varmış ortada. Muzlu kanca. Neyse olsun ama. Gene de biz artistlik yaptığının ağzını burnunu kırdık. Kimin daha manyak olduğunu görmüş oldu. Şimdi 1000 liramızla da şöyle evimizi biraz daha yükseltelim bakalım, bir güzelleşsin şöyle ya. Hop, oo, üst kat geliyor. Ne güzel lan. Bir 500 daha veriyorum bakalım ne olacak şimdi. Oo, oha, iki katlı bir tane villa oluyor resmen şu an. Hem karşımıza çıkan bir sürü binayı, evi, inşaatı yok ettik. Hepsi beni yok edemezsin diyordu ama hepsinin ağzını burnunu kırdık. Ve onlara kimin manyak olduğunu gösterdik. Ben çok fazla eğlendim. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.